Oy oy oy. Ay, yanlış hareket pardon.
Mert hazır mısın?
He.
Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın asker?
Ee, ne yapacaksın oğlum?
Oğlum indirme.
Ananı. Lan siktir. <laughs> Gerizekalı. Kapamıyordu kapıyı.
Ömrüm, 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 ömrüm yedik. Ömrümüz kaldı. Allah sana verecek. Ömrüm, ömrüm, ne vereyim, ne vereyim, sana dostlar ne vereyim. Yarımı kaldı.
Bu dolap böyle mi diyor?
Kim var?
Eski yapa bak gel.
Bir tane üste doğru açılan bir şey var. Bu uygulamaları falan gösteriyor yani. Oradan Overworld'a sağ, sağ tıkla. Sonra Thunderstorm Mod Manager de orada.
Git gideceğim lan. Pardon. Baba iniyoruz ha.
Eksperimentasyon.
Hemen yaz yaz. Bulursun belki yaz.
Kürdistan.
Direkt. Fire Exit'ten girelim. Düşmüyor amına koyayım. Geliyorum.
Aa Kürdistan.
Neredeyiz?
Şey var.
Kanka!
Kaç!
Çık çık çık.
Ya ben böyle vaziyetin içine sok.
Hemen.
Efe sesin ping lan amına koyayım.
Burası Fırat Köprüsü galiba.
Kapat şunu.
Ha Kürdistan.
Bir şey geliyor.
Geliyor.
Kanka o yaratık köpek köpek.
Bekleyin gelsin buraya. Üste.
Ya birimiz ölür eğer ona şey yaparsak. Her türlü ölecek birisi. Kürek bende var, istiyorsanız ben gideyim de alayım.
Aa, kola var.
Ne?
<laughs>
Oha.
O nereden çıktı lan?
Coca-Cola, Cola.
Kanka geliyor.
Aha.
Geliyorum. Neredesin lan push? Amını amını amını. Canım yok. Ananı sikeyim. Abi göremiyorum, ananı satayım, göremiyorum. Ananı s-
Sen bir Kürtsün. Ekmek oğlum.
Sesi de gelmiyor ya Efe ses.
Ya oğlum kapat şunu ya.
Oha sesim hala geliyor Efe'den.
Benden gelmiyor amına.
Memo salandan mı?
Evet. Benden gelmesinin imkanı yok.
İki saniye sonra bitti amına koyayım kıvamları.
Ben duymuyorum bile. Kapıyı birinin açması lazım. Bizim koş.
Hayda, başka yol yok mu?
Yok. L sıfır, L sıfır, L sıfır, L sıfır.
L sıfır aç. Buradan gittiniz mi? Ha burada bir şey yok. Ben gidiyorum şu boruyu bırak. Pardon şeyi bırak. Ya bu gerizekalı çocuk motoru falan da almamış yani.
Tam daha iyi işte aldım.
Almamış almamış.
Ya bir şey olmaz.
Oğlum bu niye burada? Bu gitmemiş ki.
<laughs> Bir yere mi gitmem gerekiyordu?
Oğlum sen mal mısın?
Ne oldu, bir şey mi dedin?
Salak mısın sen? Kapıyı açsana geri zekalı.
Ne kapısı?
Yok, gerizekalı ya.
Ben mayını arıyorum. Mayın nerede?
Bilmiyorum. Mayın büyük ihtimal bu kapının arkasındaki yollardan birine.
İnşallah. Ya.
Kanka kapıyı açaydın.
Oğlum kapıyı açsaydı.
<laughs> Gerizekalı şarkı açıp geliyor bir de ya. Ödüm.
Ya gelişimize bak. Götür lan bunu.
Tamam. Var mı orada bir şey? Bak bunu. Lan yaratık mı var? Yaratık sesi geldi.
Ya.
O örümcek var, örümcek var, örümcek var, örümcek var.
Efe'nin kız kardeşi galiba.
Nerede?
Geliyor. O ne? O ses neydi lan? Duydun mu sesi?
Şey değil de ya gidelim.
Efe diyor ona.
Efe öldü mü?
Yo yaşıyordur o. Neredeki yol? Ha burada.
Ya.
Orada bir şey yok.
Necmi ölmüş.
Nasıl oldu oğlum?
Ee, ölünce çıkan şey çıktı.
Yo yaşıyor oğlum. Sesi geldi. Ses geldi. E dedi Memo. Yaşıyor oğlum Memo. E dedi amına.
Emin misin?
Memo. Kanka pustu köşeye bir yere bizi korkutacak amına. Neyse al gidelim.
Umarım.
Kanka bak örümcek var. Anahtar buldum.
Necmi'nin sesi geldi.
Nasıl lan? <gasps> Taret amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Lan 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 lan.
Aynen öyle.
Dur dur açayım ben.
Buraya girmek lazım.
Dur dur açayım açayım.
Ha, tamam mı?
Ay kapıyı kapadım ama. Ay ananı oğlum motor alamıyorum.
Biraz salak mısın?
Ha. Kapıyla beraber aldım. Yok gitmiyor bitti. Geldi galiba.
Beyler.
Ha?
Ne yapıyorsun lan?
Tek.
Gel. Burada sadece buradan yol var.
Böyle burada mı yol var?
Hayır tek yol burası. Ne?
Hı.
Ananı.
Gelsenize ama. Mert nerede?
Mert öldü.
Mert? Oğlum Mert nerede?
Öldü. Salak mısın oğlum sen?
Lan az önce buradaydı.
Hayır.
Lan onunla konuştum ya orospu.
Lan nerede konuştun oğlum? O adam öldü.
Oğlum nerede o?
Öldü, öldü. Öldü diyorum, anlamıyor musun? Adam aşağı düştü.
Lan ölmedi.
Öldüyse ya vallahi şizofrensin.
Ya ölmedi.
<laughs> Oğlum sen vallahi şizofrensin. Öldü.
Ölmedi.
Yani kabullenmesi zor olabilir ama öldü.
Lan ölmedi Allah Allah.
Ö- La öldü öldü. Sen salak gözümün önünde düştü.
Sen ciddi misin?
Evet aşağı düştü.
Ben Mert'le konuştum.
Şizofrensin sen.
Sen ciddi misin şu an?
Ciddiyim oğlum, adam öldü.
Kanka çok ciddiyim. İçeri girdim. Neredesiniz dedim.
Abi ses geliyor.
Buradayız dedi. Tek giriş yolu burası dedi. Bu ses ne? Yok kapı açtı. Ölmedi.
Öldü.
Nasıl ya? Ya ben kimle konuştum?
Ben vardım orada bir tek. Pardon <laughs> Ciddiyim bak.
Ciddi misin?
Sinir etme beni. Öldü oğlum adam.
Oğlum bak. İçeri girdim tamam mı? Sağa döndüm.
Evet.
Alt kata indim, ikinizi gördüm.
Sonra nereden gideceğiz dedim. Buradan gidiliyor sadece dedi. Sonra koşmaya başladım içeri. Cesedi nerede?
Aşağı düştü.
Göstersene bir.
Ananı. Boş ver gidelim.
Oğlum öldü mü hiç? Amına koyayım.
Bilem yok. Bay bay bay.
Öldü.
Ölmedi.
Nerede?
Ne bileyim. Atladı bir yere devam etti amına.
Ölmüş.
Nasıl?
Ölmüş.
Nasıl oldu oğlum?
Ölmüş.
Emin misin? Aa.
Emin.
Evet ölmüş.
Yok burada tutuyor. Ya geri zekalı.
Ya Allah'ın gerizekalısı ya. Ya biri gidiyor biri şey yapıyor ya.
<laughs> Çok salak öldü ya.
İkiniz de ayrı gerizekalısınız yemin ediyorum.
<laughs>
Aynı şekilde Memo oldu akıllanmıyordu amına.
Efe'nin cesedini acaba geminin üstüne koysam ne olur?
At koyma koyma gelsin.
Ben komik bir şey diyeceğim.
Ne?
Efe'nin cesedi kayboldu.
He.
Ha buradaymış. Efe konuştu lan.
Nasıl yani?
Boş ver gidelim ya. Paranoyak olacağız. Allah Allah. <laughs> Efe dışarıda mı bıraktın?
Evet. Gerek yoktu ya.
Niye yaptın böyle bir şey?
Gerek yoktu şimdi.
Ananas.
Dert var.
Evet varmış. Memo yapma Memo yapma.
Ananı.
Kanka lan. Lan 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 lan.
Allah! Arada kaldık amına koyayım.
<laughs>
Neredesiniz?
Gel gel.
Sesimize gel, sesimize doğru koş.
Lan göremiyorum.
Sesime doğru gel.
Gel gel arkandayım.
Sesime sesim lan lan taret var. Gerizekalı.
Hayır üçte geliyor köpekler. Köpekler üçte geliyor. Efe yüzünden Kürdistan milliyetçisi olacağım.
<laughs> Ananı. Ne oluyor oğlum? Ömrüm. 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 Kanka bir şey yaratık mı var? Ne oldu oğlum? <laughs> Ne oldu?
Kanka yapma.
O ses neydi?
Senden korktum sesin içinden.
Efe sen konuştun.
Hayır.
Evet sen konuştun.
Aa burada bir şey var lan. Ha bizim küçük köpek ya.
Ya bizimki o konuştu o zaman lan, tamam.
Gel lan buraya.
Lan öldürme onu, hayır hayır.
Düşünsene. Mimik şimi şimi çalarak saldırıyor.
Anasını. Bu gerçek mi lan?
Açıyor zaten.
Gerçekmiş. Veya gerçek Fire Exit buldum. Onu
Oraya basma.
normal. Onu Pardon. Şey tırtılı çıktı da yaratık. Pardon. <laughs>
Oğlum buna vurduktan sonra E işareti orta parmağa dönüyor.
Hangi gerizekalı öldü? Bu niye girdi buraya?
Girmedi.
Ne oldu?
Vurdu.
E, vurursa zaten alır yani, normal. Al küreği, sende kalsın.
Dedi ki kapıya vurunca E işareti orta parmağa dönüyor dedi. Bak dedi. Kapıya vurdu ve öldü amına.
Ya nerede örümcek? Aha.
Allah.
Lan lan yemedi.
Nasıl yemedi? Vur.
Arkasına attın çünkü amına koyayım.
Vur.
Kanka öldüm. Ya Allah'ım gerizekalı ya ya. Soruyor bir de beni ya. Hapşuracağım burada, haberiniz olsun.